Ertuğrul, meraklı mı meraklı bir çocuktu. En çok sevdiği şey kitap okumaktı. Bir gün okuldan dönerken sokaktaki eski bir kitapçının vitrininde parlayan bir kitap gördü. Üstünde şu yazıyordu: "Sadece hayal edenler açabilir." Merakına yenik düşüp içeri girdi. Kitapçı amca gülümsedi. "Demek sen de onu fark ettin ha?" Ertuğrul kitabı eline alır almaz, sayfalar birden açıldı ve içinden mavi bir ışık çıktı. Bir anda kendini gökyüzünde, kitap kanatlı bir ejderhanın sırtında buldu. Ejderha konuşuyordu. "Merhaba Ertuğrul. Hayal gücü krallığına hoş geldin." Ertuğrul orada konuşan ağaçlar, yürüyen kalemler ve uçan tavşanlarla tanıştı. Gün boyunca onlarla oyunlar oynadı, bilmeceler çözdü. Akşam olunca ejderha onu tekrar kitap dünyasına geri götürdü. Gözünü açtığında hala kitapçının içindeydi. Kitapçı amca göz kırptı. "Her zaman hayal et oğlum, kapılar açılır," dedi. O günden sonra Ertuğrul her gün kitapların içine bir dünya gizlenmiş gibi okudu durdu. Çünkü biliyordu, her kitap, başka bir maceranın kapısıydı.